Evet sevgili takipçilerim, herkese merhaba. Bugün hiç videoyu uzatmadan, laga luga yapmadan abi direkt olarak olaya giriyorum. 9 degre sun silahlarınızı FGW'den kısa sürede nasıl alırsınız hemen gösteriyorum size. Arkadaşlar bugün mahalle karakterimizle gidiyoruz. Mahalle karakteriyle hemen şöyle botu durduralım. Teleportu çekelim. Tik tak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 5 dakikanızı almayacak. Bunun için öncelikle 71 level ve üzeri karakteriniz olması lazım. Bir adet sayfanızda 4 yıldız Togi FGW'si olması lazım. Pardon, Flame Mountain FGW'si olması lazım. Job'u da çıkaralım hemen. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar parti çatır çatır kasıyor. Partinin yanında 4 tane KS parti var. Benden söylemesi. Şuradan bir tane hızlı koşma alayım. Bunun görünmezliği açıktı zaten. Hemen arkadaşlar basıyoruz. Giriyoruz. Koşmayı da basalım. Başladık arkadaşlar. Evet, tıngır mıngır tıngır mıngır hemen. Seriden. Bastık görünmezliği. Koşmaya devam ettik. Şöyle sol tarafa alayım haritayı. Sol tarafta kalsın. Siz de göreyim, ben de göreyim. Evet arkadaşlar, bu arada bir önceki videoyu beğenenler, yorum yapanlar, bütün sevgili dostlarıma teşekkür ederim. Gerçekten iyi ki varsınız. Etkileşimi arttırmaya devam ediyoruz. Yani bizim başarıların devamını isterseniz arkadaşlar, <laughs> başarılı olmamı isterseniz desteklerinizi beklerim. Açıkçası böyle söyleyebilirim. Onun dışında zaten bir önceki videomda söyleyeceğim her şeyi söyledim. Söylenecek her şeyi söyledik. Parti devam ediyor, kasılıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Sun itemleri alacağız. Sun silahları alacağız. 9 degrenin. Bu şekilde devam edeceğiz. Devam edelim. Az kalsın unutuyordum görünmezliği. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Canlı yayınlara bekliyorum hepinizi. Ayrıyetten. Onu da hatırlatayım tekrardan. Öyle, bu arkadaşlar elite. Bu arkadaşlar bize bir gömçürse en az 50-60k gömçürür yani damage. Şu an zaten Wizard'larda 3.7k HP'miz var. Yani bir gömçürse arkadaşlar felaket bir şekilde tahtalı köyü boylarız yani. Lan görünmezlik vardı. Ben niye kaçtım ki sağa doğru? 198k SP varmış bu arkadaşlar. Ha, bu arada aklıma gelmişken şunu da hatırlatayım, söyleyeyim daha doğrusu arkadaşlar. Bütün çarların lambaları açıldı artık. 71'den sonra lamba görevleri açılmış oluyor. Lamba görevlerini otomatik koşul ayarlayıp ya da script çizip yaptırabilirsiniz. Benim script'im var. Samarkand'da kayıtlı olduğu için bütün çarlar öncelikle lamba görevini alıyorlar. Daha sonra şehir döngüsüne devam ediyorlar. Bilginiz olsun. Bunları da 90 levelden, yani 90 levele kadar tutabileceğimi tutacağım. Eğer sayfada yer kalmazsa kırdıracağım zaten. Konuda zaten sıkıntımız yok. Tutabildiğim kadar tutacağım. En azından 76'dan sonra falan kırdırırsam belki 9 degre sun parça falan verir. İtem mitem giyeriz arkadaşlar. Çünkü 7 tane karakterimiz var. 7 karakter şu an 71 level. 7 karakterden haftalık 7'şer tane şey açmış oluyoruz arkadaşlar. Lamba açmış oluyoruz. Bu da bir haftada 49 lamba oluyor. Hadi 50 diyelim buna. 50 olmuyor da 49 oluyor. 49 lambadan bir tane item alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah. Bu arada 110 level karakterimize, yani Marbellion'a son 1,5-2 aydır adam akıllı item düşmüyor lambadan. Hatta hiç düşmüyor. Yani şans mıdır yoksa gerçekten raidler mi bu kadar kötü bilmiyorum. Yani bir güvendiğimiz lamba vardı arkadaşlar. Onu da yani gerçekten hiçbir şey yapamıyoruz ya. Alaaddin'in sihirli lambası.
Evet arkadaşlar, yolu gördünüz. Buradan giriş geliyorsunuz böyle. İlk şeyi geçiyorsunuz. Devam ediyorsunuz soldan soldan. Burası ilk kutu arkadaşlar. Yani bu odada birinci kutu var. Sadece direkt olarak kutuyu kesiyorsunuz. İçindeki düşenleri topluyorsunuz. Trink diye çıkıyorsunuz. Yapacağınız şey bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde her çardan düşerse eğer 4 tane kart düşüyor. Her çardan girdiğinizi düşünürseniz. Aha ölmedi lan. 7 kere 4 28. 28 tane kart olmuş oluyor bir girmede. Hepsinden düşerse. Bakın mesela düştü. Hemen bakıyorum. Ne düştü? Onu da göstereyim. Fire Flower. Flame of Ablumation. Flame of Ablumation. Flame of Ablumation. Yani gerçekten 3 tane aynı karttan attı. Şöyle bir de şuradan yayını bitirelim. Yani videoyu bitirelim. Dilim hep yayına gitmiş arkadaşlar. Evet, izleyen herkese teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Canlı yayınlara beklerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.